Merhabalar, ben Elif Hüsna Turkay. Sesimin kusuruna bakmayın, günlerdir hastayım. Öğrenmeye yatkın olduğum yirmili yaşlarımdayım. Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Uluslararası Ortak Lisans Programı bölümünde hazırlık öğrencisiyim. Bir mühendis adayı olarak farklı yollar deneyecek cesarete, hiç durmadan çalışabilecek disipline ve hedefe ulaşmamı sağlayacak olan azme sahibim. Bireysellikten toplumsallığa uzanan bu yolda farkındalığın ve azmin paylaştıkça çoğaldığını biliyorum. Sahip olduğum farkındalıkla çevremdeki sorunlara çözüm üretebileceğimin farkındayım. Bu sayede daha fazla insana dokunabilirim. Kendimin en iyi versiyonuna ulaşabilmem, kendi potansiyelimi keşfedebilmem ve güncel problemlere en iyi çözümleri üretebilmem için farkındalığa ihtiyacım var. Bu programa katılma motivasyonum YetGen'in bunu misyon edinmiş olmasıydı. yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerine sahip olarak değişimlerden ve değişenlerden biri olmak istiyorum. Hedef ile arzuları benimle aynı doğrultuda olan insanlarla tanışacağım ve YetGen sayesinde konfor alanımdan çıkıp dışarıdaki dünyayı keşfedeceğim. YetGen'in eğitiminin interaktif ve inovatif yollarıyla destekliyor oluşunun yanı sıra akran öğrenmesi içermesi bir birey olarak nesne konumundan özne konumuna geçebilmek için bana yardımcı olacak. Bu ve bunlar gibi sebeplerle YetGen ailesine katılmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.